Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi solo bir şekilde Rust'ta PvP olarak bir başlayalım. Bakalım neler yapabileceğiz. Ben neredeyim baba? Haydut kampına çok yakınım. Buralar bir tık galiba güvenli bölgeler. Burada adamlar silah milah satıyor şu an ama anlayamadım pek. Şimdi arkadaşlar orada büyük base var. Roof camping yapabilirim ona. Ben biraz daha güvenli yerlere gideyim. Bir inceleyelim server'ı. Şöyle güzel güzel. Dediğim gibi solo bir server. Her an her şey olabilir. Karşımızda var bir tane sıkıntılı. Bununla mı toplatacağım bana gerçekten odunu? Ben hemen yapamıyor muyuz ya? Ne istiyor? Taş taş. Starter atmadık mı ya? Tamam yap şunu. Şimdi hemen bunu da yap acilinden. Kemikleri, meşaleleri bir salla, ver şunu. Bunu da ver. Çok iyi. Pingim kaça? 3 metrede kereşte adam öldürdüler. Peki şeyler açık mı? Kapalı. İyi, güzel. Ha, bu yaptı terbiyesizlikti ama. Adam kaldırdı beni şu an. Thank you. Ondan intikamımızı alacağız arkadaşlar ama şimdi değil. Şu an ayıya dayı diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şuraya bir starter atacağım arkadaşlar. Şuradan verelim önüne. Hemen şunu bir şöyle. Mecburum yani bunu atmak için. Ver yetkime. Şimdilik bunu almana gerek yok. Öncelikle bebeğim. Bir dakika, taş yapabilir miyim hepsini? Yapamam. Yükselt. Az çok bir güvende olduğu gibi. Hemen şuraya bir kapımızı atalım.
Tamam, şimdilik biraz da olsa şu tavan haricinde şu an gerçi güvenli sayılırız. Yani ben şu fazlalık itemlerimi bırakalım şuraya. Şunu ver, üretim. Adam geldi bana muhtemelen doğru camp atacak. Yalvarırım yapma. Kumaşım birazcık var. Şuradan hemen bir tane şey yaptıralım. Nerede o? Şundan. Ama ondan önce şunu bir geçici olarak şuraya bir atmak istiyorum. Bunun içine de stackleniyormuş. Güzel. Şunları bir atalım arkadaşlar. Sonra bunu da tam olarak şuraya bir atalım. Yerlerini değiştiririz daha sonra da. Bunlar buraya. Şunlar şuraya. Your base is not protected because odun yok. Güvende sayılırız. Çok fazla aşırı olmasa da birazcık güvendeyiz. Ben geldik. Çek baba. Galiba bütün her yer şurası hariç taş değil mi şu an? Bakayım 500 500 500 100. Aynen, bütün her yer taş yapabildik. Geçeceğim bir şey yok, bakacağım. Ne burada? Aa, tüh be. Saldırıya uğradık.
Evet. Yani bekliyordum böyle bir şey olmasını da yapacak bir şey yok. Get me up bro. Çörozen nerede öldürdü? Bizim evin aşağısında öldürmüş bizi. Çıkıyor oradan bak, gelecek şimdi bir şeyler olacak. Yine bak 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 bak, yine kürekle geliyor. Yukarı doğru gidiyor kürekle. Peşine düşme challenge. Öbür eve gitti. Onun canı var ya %100 fulldür bu arada. Hadi be, az daha öldürüyordum onu. Çıplam. Sadece biraz macera yaşamak istedim. Evet, maceramızı yaşadık şu an. Şu uydu antenine bir bakalım ya. Yani %90 adam var burada da. En azından çıplak bir şekilde geldim. Şey yaparız. Koş baba. Kutular duruyor. Bu da şu anlama geliyor. Adam yok. Bunu tak ama. Kafamıza kovadan maske de takmadık demeyelim. Burada var bir şeyler. Burada bir şeyler yok gibi. Bunun üstüne nereden çıkacağız? Burada. Mı? Aynen. Yok, merdiveni varmış. Baya burada da açık hedefiz. Bu antenlerden bir tanesi. Anladım abi. Burada loot yok. Hortumlarda ne var? Şurada şey var. Şalter takıp açılacak yer var. Bu kapı ne kapısı baba? Ha, bura kilitli, orada bir şey yok. Aslında önemli yerler bura muhtemelen. Askeri chest.
Bak, kutu var orada. Ne planı? Su borusu pompalı tüpeyi öğrendik arkadaşlar. Çok iyi. Güzel. Çılgın bir server'a benziyor. Burayı yeşil kartla açıyoruz. Bunun içinde muhtemelen item var. Aynen. Burada ne varmış? Buradaki kapılardan bir tanesi. Recycle şurada. Tamam, oradan bir öğütme işlemini gerçekleştirelim. Sanki ben burada biraz önce recycle... Ha, şuradaymış. Aç. Öğüt baba. Sigortaları da öğüt. Çalıştır şunu. Bize lazım olan şeyleri yap burada hadi. Bunu da öğüt. Şu an ihtiyacım yok. En çok scrap o verecek zaten. Aynen. Bu bir çalışma masası yaptırsın ya bugün. Şuna kumaş ver. Seri. Yok deme gelen yine. Hadi. Şu diğer adama girip üstünlük kurmam lazım ben. 106 scrap'im var. Hemen buradan 11 2 3 deyip evime gitmek istiyorum. 15 saniye içinde de gireceğim. Şu scrap'i boş harcamayalım da şey yapalım. Bir çalışma masası yapalım. Aslında onları iki raid yapabiliriz ya. Canı kaç acaba?
Doldur. Çok fazla ateşlememiz lazım ama işe yarayacak. Tabii biri gelmezse. 5-5 vuruyoruz ama. Neyle vuruyor? Taşla vuruyor. Enteresan bir silah.
Че смелый, блядь?
Olur mu öyle? Benim basit silahım vardı. Sen beni keleşle vuruyorsun. İlginç bir insansın.
У тебя патронов не хватит, блядь.
Bro, help me, help me. I am gonna raid this guy. I am poor. Silahım düzgün olsaydı onu vururdum bu arada. Neyse, biz işimize devam ediyoruz.
Bakalım böyle olacak mı? <laughs> Hadi. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Hiç kimse sevemedim ben. Senden daha güzel. Bu izlediğiniz şey arkadaşlar hayatınızda gördüğünüz en saçma raidlerden bir tanesi ama en ucuz yollu raid. Sevemedim ben. Senden daha güzel. Çat. Merhaba dostum.
Отойди.
<laughs> Adam dayanamadı artık. Wow!
Evet arkadaşlar, şu an raid tamamlandı. Başarılı raidimizi gerçekleştirdik. Evet. Item of Nothing kazandık. İyiydi, güzeldi. Mantıklı bir raidlerden bir tanesiyle. Peki Rus kardeşim dayanamayıp bombaları peş peşe atması ne olacak? Efsaneydi o. Tamamdır. Şimdi görev bölgemizden ayrılıyoruz. İlk başarılı raid gerçekleşmiş bulunuyor arkadaşlar.